Yine dostlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir sürü. Bugün sizlerle beraber tabii ki de Jenga oynayacağız. Jenga oynayacağız. Evet e, arkadaşlar, bugün Eslem'in esprileri e, bitmiş dedi. Ben de inanamam. Anneanneyi seviyor musun ha? Ha? Seviyorum anneanneciğim, seviyorum. Anneanneyi seviyor musun ha? Ha? Sev Yeter bu kadar. Anneanneyi seviyor musun ha? Ha? Seviyorum ha ha. Ya e, bir tane böyle lan biz ne yapıyoruz ya, tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, bu arada ay, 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 yani peynir mi? Evet arkadaşlar, ben peynirim dedi. Bunlar bir oha. O, o, o neydi lan? Kafamdan o, o ne geçti?
Nerede?
Evet arkadaşlar, Eslem artık yok. Artık ben bu arada arkadaşlar burada Ronaldo'yu git lan. Hadi yap yap esprini yap. Abi. Artık espriyi ben yapacağım. Yo yo ben yapacağım. Bebeğin adı ne? Bebeğin adı ne? Bebek. Zilli olsun mu? Hayır olmasın. Olmasın. Hayır olmasın. Olmasın. Onun adı Zülde. Hayır olmasın. Lan. Tamam. Çocuk nerede? Tamam. O zaman Züdoş. Aslında bu robot ama biz bebek dedik. Evet arkadaşlar, sonra evet efendim, Jenga oyunu hakkında ne düşünüyorsunuz? İçimden niye geçiyorsun ya? Evet, bir türlü ee, ee... Dur dur.
Çıkabiliyorsun. Buradan çıkabiliyorsun.
Tabi adamlar da salak değil mi yani? Tövbe estağfurullah ya. Evet arkadaşlar ya, sakin olun, relax olun ya, relax. Bu arada arkadaşlar su iki Robux'lu kurbağa yani. Yani biraz akıllı olun. O, ne oldu lan az önce? Oh, Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl öyle oldu?
Yani iki Robux'lu, haddinizi bilin yani. Ben sizin için aldım bunu. Hatta bir tane beyaz bir etek almıştım. O, o, o ne lan?
Tipsiz ya. Abicim bu kadar da tipsiz olur mu yani valla? Abicim yani. Adam nerede? Abi. Şu an öyle bir yerde duruyorum ki.
Hayır. Öldüm. Ya öldüm.
Öyle bir yerde.
Ya öldüm.
Ama adam beni burada bulamaz.
Seni yaşayacağım.
Oha. Adamlar düştü ya la. Lan neredeler?
Sen birisi.
Hacker mı? He hacker, o yüzden öldük. Alakası yok dediğimin ama. O değil de. Şöyle bir adım ayağımı uzatsam düşeceğim. Ayağımı uzatıyorum zaten de neyse. Yer ayağımı görse ayağımı görüyor zaten. Tövbe estağfurullah. Kimler kaldı? O, o, o ne oldu lan az önce? Altımız kaydı.
Hı.
<laughs> Ama olamaz. Ama başlar. Küfür mü ediyorsun ya? Arkadaşlar o, o yani direkt at ama ne oluyor ya? Arkadaşlar Arkadaşlar yani gerçekten dırın dın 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 dın. Gel gel bana böyle. Dı. Tövbe estağfurullah ya. Esleme yeni bir kanal açacağım. Onun adı da Espri Kolik olacak. Esprilerim kolik. Son anda çekildim. A- a- abi o kafandaki ne? Abicim hadi yarasa da yarasa niye küfür yapıyorsun? Ha, küfür değilmiş.
Hayır.
Ben çok unutuyorum ya.
Düştüm. Ya düştüm.
Bu ne ya?
Ya ben düştüm.
Ee, nereye gitsem? Kesin şuraya yapacak. Ben de bir kere atan olmak istiyorum ya.
Birisi uçuyor. Yani
Evet arkadaşlar bugün. E o zaman arkadaşlar proluğumuzu YouTube'a göstereyim. Hey gelin. Oo, oo, oo. Gelin adın.
öldüm.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Proluk oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Önce buraya atlamamız gerekiyor. O değil de kafama takılan serki gerçekten. Isabel, Isabel, Isabel.
Seni görüyorum, susma.
Evet arkadaşlar proluk için buraya atlamamız gerekiyor. Gerçekten böyle bir şekilde pro olacağız.
Susarsan.
Buraya atladığımızda adam buraya atamıyor. Atamadığı gibi de ee, ve başarıyor.
Öldüm.
Prolog testlerine bir sonraki adıma geçelim. Atla. Niyazi, Niyazi ben, Niyazi ben yardım et. Eh, intihar edeceğim. Dur lan sen, sen kime intihar ettiriyorsun? Atla. Dur ya dur. Dur. Ah, ah. Kız atladı ya lan. Onu kurtaracağım. Olabilir arkadaşlar yani aksilikler oluyor yani. Adam ne atıyor ya, füze falan. Maşallah var yani. Ya su Eslem'den göremiyorum ki. Bir üstüne çıksam sen kafana çıksam olacak da. Oo hanımefendi biraz güzel duruyorsunuz. Ee, istersen evleniriz. Çocuklarımız falan olur. İstersen evlenir. Yok ablam valla abla. <laughs> Yok abla sen de görüşürüz ama bak. Ya, yaptığın çok günah yani. B, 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 sen, ben sen de kardeşim yani. Saçmalama tövbe, tövbe estağfurullah ya. O, bu tipsiz adam hala duruyor. Abicim sen vampir misin? Vampir misin?
Hangisi?
Vampir misin? Belli değil ya. Adama bak ya.
Hangisi?
Adama bak ya.
Baksana.
Adam, adam, adam nerede lan? Adam niye atladı? Bu adam deli. Eslem bak atla. Ben şuraya geçeyim de şimdi vuracak orayı.
Ses değil mi?
Vuracak orayı. Evet. Kardeşim ama içine gir dedik ya, böyle mi gir dedik yani? O, o, oha yani. E, tamam yani ama. Evet arkadaşlar. O. Gelin sıralalım. Darın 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 darın. Darın darın darın. Lan bana ne oldu? İmdat! Ah! Hayır Mehmet. Bu nasıl Mehmet lan? Beni bırakıp gidemezsin. Evet giderim. Nı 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 nı. Nı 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 nı. Ah, beni bırakma. Ah, ah. Eslem niye yavaş yavaş zıplıyor? Evet arkadaşlar Eslem Tower oldu şu anda. Bakalım bu Eslem'e. Hmm. Bakın arkadaşlar ben size göstereyim. Olmayacağım gibi videoyu da bitireceğim yani. Şöyle yeşil bir şeyler gözüküyor yeni kutu gibi. Onları atıyoruz işte. Bir şeyler alıyoruz hızlanmayı falan böyle. Eslem işte şu anda bakıyor böyle yeşil falan diye. Yani bana da atamaz yani beceriksiz olduğu için. Beceriksiz oğlu beceriksiz. Bana atamayacağını düşünüyorum gerçekten.
Atamaz yani arkadaşlar. Ben kendim atlarım ya. Bak gülüyor. Buldum. Buldum. Evet arkadaşlar, gelin toplantı yapalım. Şimdi bu Eslem var ya. Hemen de dedikodusunu yaptım. Onu, ne yapıyorsunuz lan?
Olmuyor.
Abi bu çirkin yani. Buna oha yani.
Nasıl?
E, yapmayın arkadaşlar, aşağı atlayalım. A a arkadaşlar ne yapıyorsun? E, dın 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 dın. Sen kimi itiyorsun lan? Tipsiz. Tövbe estağfurullah ya, beni şimdi günah sokmayın. Ay, oh, oh. Öldüm. Oh. Herkes öldü ya lan. Aa.